D J Erman Fen on Men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda oyun kategorisinde çalıştığı şirketi yaklaşık beş milyon dolar dolandıran A B D'li Kevin Leiko bunun bir milyon dolarını hangi bilgisayar oyununa harcamıştır şeklinde bir sorumuz vardı. Doğru cevap D seçeneğindeki Game of Wars olacaktı. Burada bir milyon dolarlık bir bütçeyi bu oyuna yatırmış. Sol taraftaki görselde Game of War oyununun görüntüsü geliyor. Ki özellikle çağımızın en büyük, belki sıkıntı gibi gözükmese de bence sıkıntı bu elektronik oyunlar gerçekten zamanın almasının yanında zeka geliştirmesi ve zaman geçirmesi yanı sıra, e, ileri zamanlarda sıkıntılara yol açabiliyor. Bunun örneği de burada olumsuz yanı. Tabii ki olumlu yanları da var. Gelişim çağının çocukların fazla bu oyunlarla vakit kaybetmemesi lazım diye düşünüyorum. Bugünün sorusunda ise tarihte ilkler kategorisinde Osmanlı Devleti'nde elektrikle çalışan asansör ilk olarak nerede kullanılmaya başlamıştır şeklinde bir sorumuz var. A. Dolmabahçe Sarayı, B. Yıldız Sarayı, C. Pera Palas Oteli, D. Galata Kulesi, E. Bent Deresi. Sorumuzun doğru cevabı sağ tarafta zaten gözüküyor. Gayet kolay bir soru. Yani bunu bilmeniz için başka nasıl bir kopya verebilirdik onu da düşünmek lazım. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız D J Erman Fenomen'deki üç yüz otuz dokuz numaralı soruda bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, görüş ve önerilerinizi bizlere aktarmayı unutmayın diyoruz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.